Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şuradan Brawl Pass'i etkinleştirmiş bulunmaktayım. Brawl Pass Plus etkinleştirmiş durumdayım. Ee, buradaki kredileri, güç puanlarını vesaire toplayacağız arkadaşlar. Evet, videoyu böyle on dakikalık bir video yapmaya çalışacağım yine. on dakikanın dışına çıkmayalım. Ve şu krediyle beraber ilk karakterimiz, bu videodaki ilk karakterimiz ve gerçi bir tane karakter al- alabileceğiz. Ee, ilk karakterimizi aldık bu videodaki. Albay Ruffs açılıyor. Altınlarımızı toplayalım. Evet, en son starı yerini açalım arkadaşlar. Şöyle rozetlerimizi alalım. Deli gibi üç puan oynuyor. En son arkadaşlar hızlı bir şekilde e, toplu toplu starı yerini alırız. Evet, bunu şu an alamıyoruz. on elmas daha var. yüz kredi, bin altın, yüz kredi daha. Evet, gayet güzel. Ee, şimdi bu star hediyelerini açalım arkadaşlar. Ondan önce e, benim beğendiğim bir kostüm olan oyun mu kas oyun kastı lan? Ne oldu? Ha tamam. Ee, şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde Ateş Böceği Rico'yu beğeniyorum. Ahtapot Feng'i beğeniyorum. Feng'i yedi yüz elli yaptığım için almayacağım. Keşke yedi yüz elli yaparken alsaydım. V- video çekerim diye almamış, almadım arkadaşlar. Ee, buradan benim beğendiğim bir kostüm olan Orman Ruhu Chester arkadaşlar. Size hemen göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Süper ender bir kostüm olmasına rağmen tüm animasyon, dış görünüş, her şey var arkadaşlar.
Roll, explode. Hashtag life goals.
Şöyle arkadaşlar atış efektleri şöyle gayet güzel. Ee, en önemlisi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, e, ultisini atacağım. Gördüğünüz gibi ultisinde değişik bir yeşil efekt var. Onun dışında bir de giderken şöyle değişik bir efekti var arkadaşlar elinde. Bu, bunun efekti gerçekten çok güzel. Chester'ın bildiğiniz gibi beş tane ultisi var. beş ultisinin beşinin de süper ender bir kostüm olan bu kostümde e, ger- gerçekten güzel bir şekilde beş beş ultinin de animasyonu var. Özellikle bu gerçekten gayet güzel. Evet, bunun da bir animasyonu var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de en son bu ulti var arkadaşlar. Şunu da şöyle göstermek istiyorum. Şöyle değişik yeşil bir şey vardı. Ee, yani bu kostümü alacağım arkadaşlar. beş ultisinin beşinde gerçekten grafiği var.
Another satisfied customer.
Hızlı bir şekilde Orman Ruhu Chester'ı alalım. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Sihirli Orman serisindenmiş. Bir de rozeti var. O da gayet güzel. on bir tane star hediyemiz var. Hemen açalım. Destansı ile başladık. Güç puanı.
Süper Ender. Bir gizemli efsane gerçekten güzel olur. on bir taneden bir tane gizemli tutturabiliriz diye düşünüyorum. Evet, hadi bir gizemli olmadı destansıdan. yüz güç puanı geliyor. Altın gelse daha güzel olur. iki yüz altın da veriyor destansıdan. Bir süper ender daha. Bibi'nin ağlama emojisi. Evet, gizemli gelse artık gerçekten güzel olacak. Güç puanı veriyor. Evet, Mendy'nin spreyi. Şu yüz mücevheri de alalım. Ve Ender geldi arkadaşlar. Savaşçılar ne oldu? Ha, evet, Angelo'yu aldık değil mi? Evet, Angelo karakterini şöyle hızlı bir şekilde
Love struck, time to spill the tea. Rocking the bougie Bayou aesthetic.
yedi seviye yapalım. Şöyle e, şu aksesuarımızı da alalım Angelo karakterini.
Fabulous and fly.
Angelo'muzu Eş yüzde yirmi beş sağlık kaybeder ve anında yüzde kırk öfkelenir. Eş sürekli öfkeli olsa da zaman zaman sakinleşmek için ona iyi geliyor. Bu aksesuarı kullandığında öfkesi tam doluysa sağlığı iki bin beş yüz doksan iki artıyor. Öfkesi az olduğunda daha az iyileşiyor. Bu daha güzel sanki ama bilmiyorum. Ee, iki tane görmüş olduğunuz sıfırla karakterim var.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Evet, altınlar bitmiş bu arada. Neyse. Ee, bir kostüm daha almak istiyorum arkadaşlar. Ama öncelikle şu Orman Ruhu Chester'la bir maç atmak güzel olur. Chester kaç kupa ya? beş yüz müydü? beş yüz küsür bir şey. Evet, benim Chester nerede? Chester siz gördünüz, ben göremedim. Evet, burada Chester.
Ripperoni is the key to victory. I've heard that somewhere.
Dandik bir kostüm. Bu kostümle beraber Chester karakteriyle oynayacağız. Tek hesaplaşmaya girdim değil mi? Evet, gayet güzel. Ee, Chester karakteriyle oynamaya çalışacağım arkadaşlar.
You have a strategy.
Gerçekten çok güzel bir kostüm.
Aw, aren't you special?
Atış grafikleri çok güzel. beş tane ultisinin beşinin de ultisinin grafiği var. Evet, Piper bir şeyler deniyor. Yük kralım arkadaşlar. Rozetini koysaydık keşke, unuttum. Gel Piper gel. Gel gel gel.
Stick a fork in me. I'm done.
Larry ve Lori var. Piper'ı kesebilirim bu arada. Dost olmadım onunla. Sadece döndüm öylesine yanıma gelsin diye. Dost mu olsak? Bilmiyorum. O yükü bana salarsan olur. Öldü Piper. Piper öldü. Benim sayemde kurtuldu da ben öleceğim şimdi. Gel gel. Ulti at, ulti at. Ulti at hadi kurtulalım. Tamam dostuz. Tamam şu üçlü atışım gelsin de. Piper istediğim zaman hızlıca keseyim. Piper içinden geçecek o senin. E, Piper ölecek ama kim ölecek bilmiyorum. Evet, hızlı bir şekilde şu üçlü atışa gelelim. Evet, birazdan gelecek. sekiz yük ya hayvan. Kardeşim sekiz yüksün. Hay hayvan ol hayvan. Dost dost hadi. Bir dibine gireyim. Seni öyle bir keseceğim ki. Tamam mı? Tamam dostuz. Sen vursan ben de vururum ama. Şu an kimse kim birbirine saldırmıyor. Maisie bot gibi bir ulti kullandı. Şurada duracağım. bir, iki, üç, dört. Geldiler. Burada. Evet, altı yüküm şurada. Can gelseydi keşke ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İkinci olduk. Güzel bir şekilde be, e, görev de varmış. Onu da yaptık. Bir kademe daha ilerledik istemeden. Evet, evet gayet güzel. iki bin altın. Ve arkadaşlar bir kostüm daha alabiliyoruz şu anda. Şöyle süper ender kostümlerden yine arkadaşlar. Benim en sevdiğim ikinci karakter ya da üçüncü karakter olan Emz karakterinin kostümünü alacağım arkadaşlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Öncelikle bir deneyelim. Ee, çoğunuz bu kostümü ön yargılı olabilir. Bu kostümü sevmeyebilir ama benim en sevdiğim karakterlerden olan, en sevdiğim üçüncü karakter olan Emz'in e, atışları gayet güzel görmüş olduğunuz gibi.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Biraz abartılı diyebilirsiniz ama atışları gayet güzel. Ee, ult, ultisini beğenmeyenler vardır. Şöyle aksiyonun grafiği yok değil mi? Evet, aksiyonun da güzel bir grafiği var, gördünüz galiba. Bir daha göstereceğim. Ultisi de şöyle biraz. Evet arkadaşlar, ultisi de böyle görmüş olduğunuz gibi biraz abartılı diyebilirsiniz ama benim ben gayet beğendim. Şöyle aksesuarı şurada kullanayım. Görmüş olduğunuz gibi öyle güzel değişik bir efekti var. Şöyle bir ulti arkadaşlar. Evet, sınırsız ulti yapalım. Hadi bir daha.
Gotta get rid of that smell.
<laughs> Hadi ya, sınırsız ulti yapamadım. Neyse arkadaşlar, kostüm bu şekilde, benim beğendiğim bir kostüm. Sevdiğim bir karakter. Ee, şuradan D J'miz var. Bu kostüm zaten acayip güzel bir kostüm.
Eat my spreadsheet!
Evet, Süper Ayran var. Bunların hepsi beş binlik. Yani bu kostümü alıyorum arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Gayet güzel bir şekilde. Evet, çok güzel bir de rozeti var. Bir tane daha alsam ne kadar istiyor? Böyle bakmak istiyorum şöyle. otuz iki elması tamamla. E, Emz karakteri de beş yüz kupadadır.
Ugh, did someone here unfollow me?
E, Harcı seçelim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Emojilerden de şunu koyalım arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Bir dakika arkadaşlar, hemen e, döneceğim.
Hashtag haters.
E, neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir. Bayağı bir kupa düşmüşüz yine. Anlamadım. Sen hangi kulübe girdin?
Calme-toi.
Kulübü yok. Neyse. Şunu bir terfi edelim. Herkes kulübüne. E, kulübümüze bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi gelebilirsiniz, gelmeyebilirsiniz. Size kalmış. E, her ülkemizde bir deneyelim. Bir maç atalım. E, bir Süper Ender kostüm daha alabiliyoruz. Onun için otuz iki elmas daha istiyorum. Mücevherlerin üstüne. Yani almam diye düşünüyorum. Yani bu videoda almam.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Zaten e, bir indirimli kostümler gelecek arkadaşlar. O zaman e, video çekeceğim.
Buy some zombie by me.
E, indirimli kostümler, indirimli kostümler gelince video çekeceğim ya da Shelly'nin kostümünü alırken illa video çekerim diye düşünüyorum. Hiç vuramadım ya. E, o kostümleri alırken onun yanında bir tane de Süper Ender alırız. Sen kardeş. Bu arada emoji de çok güzel. Kostüm de çok güzel. Gerçekten. E, ultisi biraz değişik. Evet, dislike'çı bir kardeşimiz var. Aynen öldüm şu an var ya. Hop hop hop.
Time for a detox.
Ha şimdi öleceksin biliyorsun değil mi? Ben öldürmeyeceğim ama biri illa ki seni öldürecek. Aferin. Bir de bir vuruşun tutsa adam akıllı. Ben de vuramıyorum da. Ha öldü. Ölmedin mi sen şimdi?
Gotta get rid of that smell.
Aynen öldüm. Lan nasıl değdi o bana? Dost dost.
I'm only feeling so attack ready.
Ha, oradan şerefsiz ya. Hem dostum diye bir şey yapıyor.
I'm only here for the trophies.
Neyse arkadaşlar, bir maç daha şu Angelo karakteriyle oynayalım.
Oh, and the drama.
Ardından videomuzu sonlandıralım. Evet, şöyle basılı tutup bıraksan yedi seviye.
At my fabulous wings.
Kaç vurdu? üç yüz seksen yedi mi vurdu?
<laughs> Buzz off, baby.
Şöyle vursam ne kadar vuruyor? Bunu tek atamam da. Evet, üç bin beş yüz yirmi vuruyor. yedi seviye. Bir daha ateş et kanka. Evet, gerçekten çok iyi de e, şu ateş doldururken keşke can yenilenme olayı olsa gerçekten, yani belli bir seviye en azından yeni geldi. Bir buff gelene kadar en azından. Ultisi ha böyleydi.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Ölüyordum. Neyse arkadaşlar, e, denedik gördük, öyle ölelim şu şekilde.
Some drama, please. Oh, I am so done.
Ne? Roma please dedi, gördünüz mü arkadaşlar? Duydunuz mu yani? Roma please dedi.
Looking for a snack.
Evet.
Presenting Bayou Breeze by Angelo. You got served. Oh, boo-hoo. Dry your tears, honey.
Dedi arkadaşlar ya, neyse. Ee, arkadaşlar umarım beğenmişsiniz, umarım beğenmişsiniz. Brawl Pass açtık, iki kostüm aldık. Brawl Pass'i topladık, Star Hediyesi falan açtık. Umarım beğenmişsiniz, umarım beğenmişsiniz. Görüşmek üzere, kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.